Kanalıma hoş geldiniz. Kova Burcu 17-23 haftası Göksel Rehberler 2026 yolculuğunuz için mesajlar. Sevgili Kova, gökyüzü bu hafta senin için olağanüstü derin bir tınıyla açılıyor. 17-23 haftası yalnızca bir geçiş dönemi değil. 2026 yılında yaşayacağın büyük uyanışın, zihinsel özgürleşmenin ve ruhsal liderliğin öncül enerjisini taşıyor. Bu dönemde yıldızlar sana diyor ki, artık eski yolların seni taşımadığı bir noktadasın. Yeniliğin içinden doğmak, yeniden tanımlanmak ve evrensel misyonunu fark etmek üzeresin. Senin burcun zodyağın yenilikçisi, geleceğin habercisidir. İnsanlık bilincini temsil eden bir vizyon taşır Kova. Ama bu vizyonun yükü bazen ağırdır. Çünkü sen, toplumu dönüştürme görevini üstlenmiş bir ruhsun. Bu hafta, göksel rehberler sana şunu fısıldıyor. Değişimin yalnızlığından korkma. Çünkü yalnızlık senin laboratuvarın. Bu laboratuvarda fikirler doğacak, hayaller planlara dönüşecek ve sen 2026'ya giden kozmik yolda kendi devrimini başlatacaksın. Ancak bu devrim dışarıda değil, önce içeride başlıyor. Haftanın enerjisi seni derin bir farkındalığa taşıyor. Kiminle aynı frekansta olduğunu, hangi düşüncelerin artık seni sınırladığını ve hangi inançların kırılmayı beklediğini açıkça görüyorsun. Bu bir içsel aydınlanma haftası. Belki sessizleşmek, belki bir süre geri çekilmek isteyeceksin. Çünkü ruhunun içinde büyük bir hazırlık yapılıyor. Evrenin dilinde bu, öncü ışığın yükselişidir. Senin burcunda, Satürn'ün bıraktığı disiplin enerjisiyle Uranüs'ün devrimsel frekansı birleşiyor. Bu birleşim, seni sadece bireysel olarak değil, kolektif bir bilincin temsilcisi haline getiriyor. Göksel haritada bu hafta, senin yaşam yönünü sembolik olarak yeniden çizen bir geçiş enerjisi var. Güneş ve Merkür'ün teması, düşünce kalıplarını yeniliyor. Uzun zamandır aklında olan bir fikri, bir projenin temellerini ya da kişisel bir hedefi bu kez daha cesurca şekillendirebilirsin. Evren sana zihinsel berraklık sunuyor. Çünkü 2026 yılına giderken net vizyon senin en güçlü silahın olacak. Bu hafta senin için adeta kozmik bir toplantı havasında geçiyor. Ruhsal rehberlerin, iç sesin ve ilahi planın bir araya geldiği, seni geleceğine hazırlayan bir enerji. Özellikle hafta ortasından itibaren karşına çıkan olaylar rastlantı değil. Bunlar, 2026'da seni bekleyen dönüşümün minik fragmanları. Belki bir kişiyle konuşacaksın, belki bir haber alacaksın, belki bir fikir bir anda aklına düşecek, fark etmeden gelecekteki hayatına yön veren bir kapı açılacak.
Kova burcu olarak senin doğanda özgürlük vardır. Ama bu hafta göksel mesajlar sana diyor ki, gerçek özgürlük duygusal bağımsızlıktan doğar. Yani sadece dış koşullardan değil, içsel zincirlerinden de kurtulman gerekiyor. Bu zincirler bazen mantık kılığında gizlenir. Çünkü senin zekin o kadar güçlü ki bazen kalbini susturmayı başarırsın. Oysa bu hafta kalbinin sesi bilim kadar kesin, sezgin kadar güçlü olacak. Evren seni kalp merkezli bir zekaya davet ediyor. Bu enerji, 2026'ya kadar seni tamamen dönüştürecek yeni bir kimliğe hazırlıyor. Artık eski rollerin, sana biçilen kalıplar, başkalarının senin hakkında düşündükleri, hepsi anlamını yitiriyor. Çünkü sen yeni dünya bilincinin taşıyıcısı olarak kendi iç devrimini başlatıyorsun. Belki iş yaşamında bir yön değişikliği yapacaksın. Belki de kendi alanında farklı bir duruş sergileyeceksin. Bu hafta alınan her karar, önümüzdeki yıl kariyer kimliğini, toplumsal statünü ve hatta yaşam amacını yeniden tanımlayacak kadar güçlü. Ruhsal düzeyde bu hafta bir ışık indirme haftası. Sanki yukarıdan bilgi, sezgi ya da farkındalık iniyor sana. Özellikle gece saatlerinde gelen rüyalar, ilham anları veya iç sesler. Bunlar tesadüf değil, yüksek benliğinden gelen çağrılar. Göksel rehberlerin diyor ki, kalbini evrenin sinyallerine aç. Çünkü 2026'da rehberliğini sezgilerin yönetecek, mantığın değil. Hafta sonuna doğru Uranüs ve Neptün arasında oluşan ince enerji köprüsü seni ilhamla doldurabilir. Yeni bir ilgi alanına, sanatsal bir üretime, insani bir projeye ya da kolektif bir vizyona yönelmek isteyebilirsin. Artık ben yerine biz bilinci senin ana rehberin olacak. Bu, sadece bireysel bolluk değil, insanlığa hizmet eden bolluğun kapısını açıyor. Evren diyor ki, sen paylaştıkça çoğalacaksın. 2026'da zenginliğin, başkalarının hayatına ışık olma gücünden doğacak. Bu da senin ruhsal liderlik dersin aslında. Kova burcu olarak senin için zenginlik, yalnızca maddi değil, fikirsel ve toplumsal miras anlamına geliyor. Bu hafta kendi fikirlerinin değerini fark etmek çok önemli. Çünkü bugünün notları 2026'nın vizyon manifestosuna dönüşecek. Ve evet sevgili Kova, bazen senin için hayat fazla gürültülü olabilir. İnsanların fikirleri, dünyanın karmaşası, teknolojinin hızı. Ama işte tam bu noktada göksel rehberlerin sana şunu söylüyor. Gürültünün ortasında sessizlik ol. Çünkü sessizlikte ilahi planın şifresi var.
Bu hafta boyunca hem ruhsal hem zihinsel bir arınma dönemi seni bekliyor. Kiminle enerji alışverişi yaptığını, neyi dinlediğini, hangi düşüncelere inandığını dikkatle gözlemle. Çünkü 2026 yılına giderken zihninin alanını korumak, tıpkı bir mabedi korumak kadar kutsal olacak. Haftalık Kova Burcu Yorumu 17-23 Kasım 2025. Göksel Rehberler 2026 yolculuğunuz için mesajlar. Yıldızların sessiz devrimi. Kova Burcu yeni ufuklara açılıyor. Sevgili Kova burçları, gökyüzü bu hafta size sıradan bir dönem değil, kozmik bir yenilenme haftası armağan ediyor. 17-23 Kasım aralığı sizin için 2026 yılının ilk ışıklarını taşıyor. Adeta göksel bir köprüden geçer gibisiniz. Bir tarafta bitmekte olan döngüler, diğer tarafta sizi çağıran yepyeni bir kader hattı. Ve evren fısıldıyor. Artık fikir değil, fark yaratma zamanı. Senin doğanda özgürlük, yenilik, keşif ve insanlık için bir adım öne çıkma arzusu vardır Kova. Ama bu hafta bu kavramlar sadece birer kelime değil, ruhsal görev tanımın haline geliyor. Çünkü 2026 yılına hazırlanan Kova burçları artık sadece birey değil, toplumun bilincini dönüştüren vizyonerlerdir. Göksel harita senin için şöyle diyor. Eğer aklınla kalbini birleştirmeyi başarırsan, dünya senin ritminde dönüşür. Hazırsan, bu haftanın derin rehberliğine adım adım geçelim. Her başlık, sana 2026'ya giden yolun bir parçasını gösterecek. İş ve kariyer, vizyonun şekil aldığı hafta. Sevgili Kova, 17-23 Kasım haftasında iş ve kariyer konularında zihinsel devrim teması öne çıkıyor. Merkür'ün Yay burcuna geçişi zihnini hızlandırıyor. Yeni fikirleri, stratejik çözümleri ve beklenmedik projeleri beraberinde getiriyor. Ama bu sadece fikir üretmekle ilgili değil. Bu kez fikirlerin somutlaşmaya başlıyor. Senin için bu hafta kavramsal plan değil, uygulamaya dönüşen vizyon haftası. Uzun süredir hazırlığını yaptığın, ancak bir türlü hayata geçiremediğin bir iş modeli, dijital proje ya da sosyal girişim fikri olabilir. Şimdi o planlar akışta destekleniyor. Göksel destek özellikle 18-22 Kasım arasında çok güçlü. Üst düzey biriyle bir konuşma, bir toplantı veya bir sunum kariyer yönünü değiştirebilir. Seni gören bir göz, seni fark eden bir zihin var bu hafta. Bu, 2026'da açılacak büyük kapının ilk kilidi olabilir. Kariyerinde bu hafta öne çıkan anahtar cümle. Sadece çalışmak değil, ilham vermek için buradasın.
Bazı kova burçları için yön değişikliği, uluslararası bağlantı ya da teknoloji tabanlı iş fırsatları gündeme gelebilir. Özellikle bilgi, danışmanlık, eğitim, medya veya inovasyon alanında çalışan kovalar için bu dönem dönüştürücü bir haftadır. Ve unutma, bu hafta senin düşüncelerin sadece seni değil, çevrendekileri de etkiliyor. Kovanın zihni kolektifin kalbidir. Ve şimdi bu kalp yeniden atıyor. Maddi düzen ve finansal fırsatlar, akıllı planların zamanı. Sevgili Kova, bu hafta para konularında aklını kullan ama kalbini dinle, dengesini öğreniyorsun. Finansal konular bu hafta hızlanabilir. Özellikle dijital kazançlar, freelance gelirler, teknolojik yatırımlar veya ortak işlerden doğan gelir artışları söz konusu. Mars ve Jüpiter'in etkileşimi, maddi anlamda cesur ama planlı adımlar atmanı destekliyor. Uzun vadeli yatırımlar, eğitim harcamaları veya ekipman yenilemeleri gündeme gelebilir. Bu dönemde para harcamak seni korkutmasın. Çünkü doğru stratejiyle yaptığın her harcama bir tohum olacak. 2026'da o tohumlar büyüyüp meyve verecek. Ancak dikkat! 20-23 Kasım arası ani harcamalara açık günler olabilir. Gökyüzü diyor ki, para senin enerjinin dışa yansımasıdır. Ne kadar dengedeysen, o kadar bereketli olursun. Bazı kovalar için bu hafta borç kapatma, krediler veya ortak gelirlerle ilgili önemli bir gelişme yaşanabilir. Sakın panik olma. Bu süreç seni özgürleştirmek için var. Finansal farkındalığın artıyor. Bu da 2026'da seni ekonomik bağımsızlığa taşıyacak. Aşk ve ilişkiler, kalbindeki özgürlüğü yeniden tanımlama zamanı. Ve geldik kalbinin sahnesine. Kova burçları için aşk bu hafta sadece duygusal değil, ruhsal bir yeniden doğuş enerjisinde. Venüs ve Neptün teması seni duygusal olarak derinleştiriyor ama aynı zamanda gerçek sevgiyle yüzleştiriyor. İlişkisi olan kovalar için bu hafta bağlılık ve özgürlük kavramlarının dengesi öne çıkıyor. Bir yandan yakınlık, bir yandan kişisel alan ihtiyacı. Bu ikisi arasında denge kurmak, ilişkinin geleceğini belirleyecek. Partnerinle iletişimde daha açık ol, duygularını analiz etmeden ifade et. Bu hafta hislerini bastırmak değil, paylaşmak dönüştürücü olacak. Çünkü gökyüzü senin için şöyle diyor. Gerçek bağ, birbirini tutmadan yürümektir. Bekar kovalar için ise hafta sürprizlerle dolu. Arkadaş çevrende, sosyal medya üzerinden ya da bir etkinlikte tanışacağın biriyle güçlü bir bağ oluşabilir. Bu kişi seninle benzer düşünen, vizyon sahibi ama duygusal olarak seni dengeleyen biri olabilir.
Bu bağ, 2026'da büyük bir dönüm noktası olacak kadar karmik enerji taşıyor. Kova burcu için aşk, bu hafta bir ayna işlevi görüyor. Kendine ne kadar izin verirsen, karşındaki o kadar yakınlaşacak. Sağlık ve ruh hali, zihin ve bedenin enerjisel temizlenmesi. Sevgili Kova, bu hafta zihinsel yorgunluk, uyku düzensizlikleri veya bedeninde enerji dalgalanmaları hissedebilirsin. Çünkü sen sadece bireysel değil, kolektif bir enerji taşıyıcısısın. Bu nedenle toplumun genel ruh halini bile üzerinde hissediyorsun. Ama güzel haber şu: Mars'ın enerjisiyle birlikte bağışıklık sistemin güçleniyor, motivasyonun artıyor. Yapman gereken tek şey zihinsel detoks. Rutinini sadeleştir, dijital molalar ver, doğa ile bağlantıya geç. Su elementine yakın olmak, deniz kenarında yürüyüş, duşta uzun kalmak, meditasyon yapmak seni ciddi şekilde dengeleyecek. Ayrıca bu hafta bir sağlık farkındalığı da gündeme gelebilir. Belki beslenmeni değiştirirsin, belki bir alışkanlığını bırakmaya karar verirsin. Ne olursa olsun, bedenini artık zihin gibi yönetmeyi bırakıp ruhunla hizala. Genel yaşam ve ruhsal mesaj, göksel rehberlerden sana bir not. Bu haftanın teması: geçmişin zincirlerini çöz, geleceğin haritasını çiz. Kova burçları için bu dönem, geçmişle yüzleşme değil, geçmişi onurlandırarak özgürleşme dönemidir. Artık seni yormuş ilişkiler, eski iş düzenleri, zihinsel kalıplar bir bir çözülüyor ve yerine çok daha yüksek frekanslı bir bilinç geliyor. Sevgili Kova, 17-23 Kasım haftası senin için yolun yeniden tanımlandığı bir dönüm noktası. İşinde yenilik, ilişkinde farkındalık, ruhunda bilgelik doğuyor. Sen artık sadece farklı olan değil, fark yaratan bir kovasın. Bu hafta atacağın küçük adımlar, 2026'da büyük dönüşümlerin kapısını açacak. Rüzgar yönünü değiştirirse korkma. Çünkü sen rüzgarı hisseden değil, yönünü belirleyenisin. Ve şimdi, yeni haftaya başlarken, gözlerini kapat, derin bir nefes al ve bırak geçmişin sesleri yavaşça sussun. Çünkü 2026'ya giden o yolda, senin sesin artık yıldızların yankısı olacak.